Bu da gelir, bu da geçer dayı. Ya sen anılarını ne zaman kitap yapıyorsun?
Ben bunlar adımdan gayrısını söylememişim. Neşredip ifşa mı olacağım?
Seyfi abi, polislere ne diyeceğimizi biliyorduk da savcıya ne diyeceğimizi bilmiyoruz. Bu savcı da nereden çıktı?
Ne söyleyeceksin? Hayat hikayeni anlat. Dedem kumarbazdı, babam kumarbazdı, ben de kumarbazım. Profesyonelim diyeceksin.
Memati peki sen ne diyeceksin?
Babamı görmedim, anamı görmedim, ben hiçbir şey görmedim.
Savcı da sana Köroğlu der.
Servet Yanık.
Servet, abdestin yoksa tazikli suyla alırsın.